Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Need for Speed Payback oynuyorum. Yarım saattir oyunun kayıtlarıyla vesaire uğraşıyorum.
Who is this kid? I mean, is he single or what?
Sırf oyunu kaydedebilmek için doğru düzgün bir şekilde.
Rumor has it Ty might even have what it takes for the Outlaws Rush.
Ama olmuyordu.
But there are miles and miles ahead of him.
Neyse ki en sonunda belki bir nebze kasmasını azaltmışımdır diye düşünüyorum.
Ty, friend, dream big and keep eating your sleep.
Neyse şu oyunun biraz e, sesini kısayım çünkü beni bir tık rahatsız ediyor kulaklıkta. E, şimdi müzik şöyle olsun. Konuşma sesleri düşük olsun bir tık. Efektler de tam böyle daha iyi oldu bence.
Move it. Work on that ride, man. I mean, those wheels, they won't even get you to the starting line of the Outlaws Rush.
En azından kulaklıkta rahatsız etmiyor. Neyse. Ya şimdi Need for Speed Payback güzel gözüküyordu ki güzel bir oyun bence ama yarış oyunları küçüklükte olduğu kadar eğlenceli gelmiyor artık. Dolayısıyla bu oyunu çok oynamayacağım. Sırf videosunu çekmiş olmak için çekiyorum. Ee, en son bu adaya gelmiştim. Sonra yapmam gereken birkaç tane yarış vardı da hangileriydi bir bakmak lazım. Şurada drift yarışı var. Şunları zaten yaptım. Ha bir de şurada polisten kaçma mevzusu var. Oraya gidelim. Bu videoyu zaten çok uzun tutmayı da düşünmüyorum. Uzun tutasım da yok öyle. Yani dediğim gibi sırf başka bir oyuna geçebilmek için öylesine kaydediyorum. Şimdi bana bir yol göstermiş burada da ben bu yolu nasıl kullanacağım?
Godspeed, racers, or should I say Speedcross drivers. That's right, the Speedcross series has come to Fortune Valley.
Başka bir yerden gitmem lazım.
As usual with Speedcross, you can expect crazy drifts, big air, and plenty of mayhem and destruction.
Şuradan dolanayım bari.
Word is, Mister Barracuda himself, Jason Monroe, the reigning champion of Speedcross, has been seen smoking out some tires in a phone outside practice.
Evet. Bir tık daha doğru yola girdim. Neyse işte. Ya küçükken Need for Speed Underground iki ve Most Wanted'da oynarken gerçekten müthiş zevk alıyordum da artık yarış oyunları dediğim gibi eğlenceli olmuyor.
Ah, but sadly, only sponsored drivers can enter Speedcross. Wouldn't it be great to have one of our very own dishing it up to Barracuda himself, though?
Hani sadece Need for Speed bazında da değil.
Come on, surely one of you can pull it off.
Assetto Corsa'yı deniyorum. Forza Horizon'u deniyorum. İşte dörtü deniyorum. Yine olmuyor. Demek ki büyüdükçe yarış oyunları o kadar da eğlenceli gelmiyormuş. Şuradan gidip polisten kaçmaya çalışayım da sonra videoyu bitireceğim. Zaten çok da video çekesim yok. Yanlış fren yaptım. Evet, burası. Ya, arabam da biraz çöp bu arada. Hani Eşref amca gibi yavaş yavaş fren yapıyor. Tamam, burada araba değiştireceğiz. Şimdi hangisini alsam? Bu yüz yetmiş üç seviye araba. Audi olan. Dodge'da yüz yirmi dokuz seviye. Şimdi Audi çok daha iyi belli ki zaten seviyesinden de anlaşılıyor yüz yetmiş üç.
Bakalım.
Let's go. Who the hell are you?
I'm your ride. Name's Miller.
Ramirez.
Nice to meet you, Ramirez. Now that that's out of the way.
Evet, arabamız güzel duruyor. Şimdi kaçış noktasına ulaşmamızı istiyor zamanında.
Did you lose those cops for me?
Oraya gidelim.
I got paid for a pickup and drop-off.
Arkamızdan da polisler geliyor zaten.
Cop chase wasn't part of the deal.
Zaten oyunlarda en eğlenceli olan kısım polislerden kaçma
I'm sure we can settle this. Drive.
Adam thirty-five.
kısmı. Şuna omuzu koyduk.
Control, subject has entered an unidentified vehicle fleeing the scene at high speed, code three.
Copy, Adam thirty-five.
Bir tanesi hala peşimizde. Onu bir yere çarptırmam lazım.
Be advised, the subject is four forty and considered dangerous.
Bir yere vurduramadım onu. Neyse. İleride bakarız artık.
We're on them. We're on them. They got loose back.
I'll get you for that.
Copy. All units.
Nowhere clear, your pursuit might be stopped.
Ya bir tık saptı o yoldan, diğer tarafa gitti ve birbirlerine
What?
I'll just pull over.
girdiler derken ben de çarptım.
Wait, okay, okay, just keep driving.
Neyse, olur o kadar.
All units be advised there are spikes deployed
Bariyeri yıkalım. Bir tanesi diskalifiye oldu bile.
ahead.
Control, we're gonna try to lock him down.
Now heading westbound, approaching the barrio. All right, copy.
Araba şu an sola gitmiyor. Diyeceğim de zaten kaldırım varmış. Biraz benim
Nothing like the thrill of a chase, huh?
şapşallık diyelim.
You're enjoying this?
Aren't you?
I thought you were a professional.
Ya polislere vuracağız diye kendimiz yoldan çıkıyoruz.
You want to drive? No? Didn't think so.
O biraz kötü oluyor ama alışacağız.
One Adam six, what
Bu da gitti.
is your location of travel now?
Öf.
Now heading northbound through the barrio.
Şu barikatı da yıkalım.
Copy, subject traveling northbound through the barrio.
You got one, Miller.
Bunu yıkamadık.
I know.
Şimdi yakalanmak üzereyim. Burayı geçmem lazım.
one L thirty, car is totaled. I'm out of the pursuit.
Copy that.
Biraz sıkıntı yaşadık ama
One Adam thirteen, have you apprehended the subject?
olsun. Dokununca yıkıldı bu da. Hani ben biraz daha fake atıp oraya buraya çarptırmalı istiyordum da.
Failure on the apprehend, they got loose.
Neyse.
All units, all units. Spike strips have been prepared ahead.
Mesela şunu şuraya çarptırsak müthiş oldu o.
Be aware of the spikes.
İşte böyle. Evet, bir tık kurtulduk gibi ama arkamızda hala bir tane daha var.
Copy that.
Bunu da bir yere vurdursak iyi olur. Bir an dikkatim dağıldı telefona bakacağım diye. Neyse, şuradan kenardan geçeyim de.
Be advised, pursuit subject is ramming our vehicle.
I don't know what she sees in you. You're a thrill junkie.
Don't know who she is.
For real?
I'm used to this, that's all that matters here.
Bir tık uzaklaştık polislerden ama peşimizden geliyorlar tabii.
One Adam thirty-five, our unit is down.
Normalde o arabaların hızları o kadar değildir ama
We're out. Eagle primary. One Adam thirteen, we'll take primary.
görevde oldukları için biraz hızlı oluyorlar.
On the subject now.
Bir tanesi daha gitti. Şu ana kadar istediğim verimi alamadım bu polis takibinden.
Hope they got an airbag.
Now heading northbound through South Liberty Tunnel.
Copy.
Ufak bir durdurmak zorunda kaldım.
Subject vehicle.
Şimdi devam ediyorum diyeceğim de ben bunu nasıl geçeceğim abi?
How do you like that?
Öf, yakalandım ya.
Oh, damn.
Maalesef başaramadık. Neyse tekrar deneyelim şunu. En azından video süresi bir tık daha uzamış olur. Şuraya atlayalım. Buraya basınca korna çalıyor.
Let's go. Who the hell are you?
Neyse hadi gidelim.
I'm your ride.
Yeniden başladık aynı göreve. Ki çoğunu da yapmıştık az önce.
A thirty-five, we're in pursuit of that four eleven.
All units, all units.
Ufak bir kazmalıktan dolayı gitti o.
One out of thirty-five is in pursuit. All available units, please respond.
Neyse bu sefer yapacağım, inanıyorum.
Hey, hey, hey!
İşte bu.
Completely insane!
Box them in.
Yani şuradan da yakalanırsak gerçekten yazık olur. Devam ediyoruz. Ve süreli bu.
One out of thirty-five.
bir dakika elli saniye kaldı hemen hemen.
Have you apprehended the subject?
We failed to apprehend them. Control, we're still in pursuit. Subject now northbound on Coolidge Street.
Copy.
Subject just crashed straight through the barricade.
All units be advised, spike strips are in the road. Be aware of the spike.
Copy, Control.
What are you gonna do, arrest me?
Şuradan devam edeceğiz.
I've got them.
Lincoln thirty, is the subject secured?
The subject is still mobile.
Şunu elememiz güzel oldu çünkü sürekli önümü kesiyordu.
Control. L thirty, car is wrecked. I need to drop out of the pursuit.
Şu an araba gitmekte çok zorlanıyor.
All right, copy.
Niye böyle anlamadım. Düzeldi tekrar ama bayağı demek ki hani polisin barikatına falan bastıysak.
Trying to lock them down.
All units be advised, units are preparing heavy barriers to lock down areas of travel.
Is that your best shot?
Şu polisi şuraya doğru çarptırsak şu arabaya iyi olur.
Control, we're gonna try to pin them in.
İşte böyle. Orada kaldı ama hala peşimizde üç dört tane polis arabası var tabii.
Trying to contain the subject.
Şunu oraya çarptıramadık. Şunu eledik. Hemen sağa kırayım da diğer arabaya çarpmayayım.
kırk beş saniye kaldı checkpoint'e ulaşmam için.
We're gonna try to slow them down.
Şu herif nasıl önüme kırıyor ya? Allah'ım yarabbim, sinir etti ya.
We got them.
Gerizekalı. Neyse, kurtulduk diyelim.
Adam thirty-five, is the subject secured?
We failed to apprehend them, Control. We're still in pursuit.
Be advised, we're setting up roadblocks to contain the subject vehicle.
Bu sefer cidden zorluyorlar bu arada.
Copy.
Bu görevi başaramadan videoyu bitirirsem şaşırmayın derim.
I'm trying to take the subject down, Control.
üç kilometre kalmış. Bakalım yapabilecek miyiz? Bir daha gitti.
We just dented their bumpers. They're not slowing.
Ya bunları hani vurabileceğim bir yer de yok.
Control, Adam six, our unit is down. We're out of the pursuit.
Sürekli böyle
Copy that.
peşimden dolanıyorlar. Geçen sefer şuradan çıktıktan sonra galiba eğlenmiştim.
Now heading northbound through South Liberty Tunnel.
Bakalım bu sefer de öyle olacak mı?
Copy, one Lincoln thirty.
Az kaldı, bir buçuk kilometre. Araba istediğim gibi hızlanmıyor. Şu an yine yüz yetmiş yüz seksenle gidiyor.
one Lincoln thirty, what is your location of travel now?
Now heading northbound on Soledad Drive.
Son üç yüz metre falan kaldı.
Copy that.
Evet. Polisten kaçmış olduk böylece. üç dakika otuz üç saniye. Şu kartlardan ben hep solda olanı seçiyorum. Bakalım arabamıza faydalıymış. Takalım bunu. Evet, şimdi bir yere sürmemizi istiyor.
They're gone.
Sürelim bakalım.
Oh, thank God. Can you drive me to the safe house?
üç kilometre ötede bir yer.
Or is that also
Harita olarak neredeyiz? Şehire gireceğiz şimdi tamam.
extra?
I'll throw that one in for free.
Eğer çölde falansa kestirme yollardan gideyim diyecektim
How long you been doing this?
Since my nineteenth birthday.
ama şehirde o pek olmuyor maalesef.
Hell of a birthday.
Don't I know it? What do those cops want with you anyway?
The house blew my cover, sold me out.
You were undercover inside the house?
You really ought to talk to my boss.
Şu yere gidelim mi bakalım ne diyecek.
How'd a girl like you become a runner anyway?
Görev falan varsa yapmayacağım.
Took a police cruiser for a joyride the day I turned nineteen.
Videoyu çok uzun tutmamak için ve çok da
Oh, is that all?
Ended up with twenty cop cars on my tail.
istemediğim için.
Hell of a way Wash out of the academy.
Çünkü yarış oyunları artık önceden çok güzel
You were police?
Yeah, Machiavelli face.
oluyordu. Ama artık hep aynı şeyi yapıyormuşuz gibime geldiği için ve daha karışık
No wonder you're nuts.
Says the guy who double-crossed the house.
geldikleri için hoşuma gitmiyorlar. Önceden Most Wanted'da otuz iki tane araba vardı.
That's totally different.
on beş tane Blacklist üyesini yenmemiz gerekiyordu. Basit ve eğlenceli geliyordu. Şimdi milyon tane araba var. Birkaç tane hikaye farklılığı var. Hoşuma gitmiyor. Bir de artık hani araba sürmeyi gerçekten öğrendikten sonra yarış oyunlarının daha sıkıcı geldiğine inanmaya başladım. Çünkü hani şu drift mevzusu özellikle çok hayal ürünü gibi geliyor.
And that's your stop.
Good. That was fun.
Evet. Bu görev başarılı oldu. Böylece beş görevden birini tamamlamış olduk. Bir etrafa bakalım ne dönüyor diye.
Ramirez has a lot to say about you.
Şöyle.
Not all of it bad.
So you're my mysterious benefactor.
I have a chance for you to prove yourself.
Şunlar zaten tamamladığım görevler.
Interested?
I figured Marcus Weir had a good reason for putting us in touch.
Şurada bir görev var. Onu yapacağımı düşünmüyorum.
We'll see. Sending you the info.
Şu drift yarışını belki bir yapayım hadi. Şuraya bir gidelim. Bir tane drift yarışı yapayım da bari. Öyle bitireyim.
Miller.
Drift yarışını geçen sefer denedim, çok çok kötü yaptım.
Brigitte, it's Rav. I need Mac to pick something up for me. Yeah, I just let him know when you see him.
Başka bir yerde. Eskisi kadar iyi oynayamıyormuşum. Yani sıkıcı bir video olduğunu farkındayım. Çünkü benim de canım sıkılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Sırf videosunu çekmiş olmak için zaten video çekiyorum. Ki başka bir oyuna geçebileyim. Artık bunu görev edindim kendime galiba.
Is your curator, Godspeed Races.
Video çekmeden başka oyuna geçemiyorum.
In his quest to earn his way into the Outlaws Rush, Ty has been going up against Big Sister and her family of drag racers, Rush Club.
Plakada Z üç yüz elli sekiz yazıyor da keşke onu değiştirebilsek. Başka şeyler yazardım.
Races, your curator can smell the burning rubble from here. The two races lit up the quarter mile, but reports indicate that when the sun set, it was Tyler first to the finish line.
Şimdi görev yerine geldik sayılır.
Ty, congratulations on your win.
Şöyle gelelim bakalım.
Sounds like the sister found herself a brother to school her in drag racing.
Bu arabayla yarışacağımızı sanmıyorum ben bu yarışta.
Maybe she wasn't so big to be.
Aynen, farklı bir arabaya geçeceğiz. Ve Nissan üç yüz elli Z. Need for Speed Underground ikinin efsane arabası.
Where will you be when the revolution comes?
Bununla yarışacağız bu yarışta.
We are the last stand against corporate tyranny. We are the drifting freedom fighters of the misinformation age. We are Shift Lock.
Bir kere deneyeceğim bu görevi. Olmazsa yapacak bir şey yok.
Evet.
Good news, recruit. You've been accepted to a shift lock test. Show me you can drift and we'll talk. You're that drifting anarchist hacker.
Evet, becerilerini göster diyor.
What's your name again? I am everyone. I am no one. I am the underground soldier.
Boş boş konuşuyor şu an. Ben herkesin, ben hiç kimseyim falan diyor. Klasik kafa sikme seansı. Bakalım nasıl bir yarış var. Evet, tabii bu oyunda drift yapmadan önce biraz hızlanmak gerekiyor. Öyle boş boş kenarlarda sürtünce saymıyor. Dolayısıyla hızlı gitmek gerek. otuz altı bin skor yapmamızı istiyor. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Ya bu çok kötü bir driftti mesela.
Here it goes.
Nispeten biraz daha iyi sayılır.
Okay, I can do this.
Şu ana kadar kötü gidiyoruz gerçekten de.
Gotta focus.
Yavaştan toparlamaya başladık sanki. on iki bin yaptık şu ana kadar. Yarışın yarısı gitmiştir diye düşünüyorum. Şurada iyi puan toplasak iyi olurdu ama yine sadece iki bin alabildik. Şu ana kadar on altı bindeyiz. Köşeden üç dört bin alsam iyi olur. Bakalım. Yine iki bin alabildim. Ya en fazla bir köşede iki bin alabiliyorum. Gerçekten çok düşük geliyor bu.
Mach man, let's go.
Bakalım dört yüz metre kaldı. Bir mucize olmazsa başaramayacağım. Ve evet, başaramadık.
Well, that was a flop.
on iki bin puanlı kaçırmış olduk. Ya bir kere daha deneyeyim. Bakalım belki bu sefer yaparım. Şunu reddettim ya. Evet. Bu yarışta nitro kullanabiliyor muyduk? Bakalım. Kullanabiliyormuşuz.
<laughs> Let's go.
Şimdi hadi güzel bir başlangıç. Belki güzel bir devam getirebilir. iki binle başladık. İyi diyelim.
Come on, come on.
Şuradan dönerken belki bir şeyler yapabilirim ama hiçbir şey yapamadım.
Good, good.
Evet, yedi bindeyiz şu ana kadar. Biraz keskin dönüş yapalım. iki bin beş yüze yakın aldık burada. Demek ki biraz şöyle yapmak gerekiyor. Dediğim gibi şu ana kadar iyi gidiyoruz diyelim.
Here we go.
on üç bin dört yüz devam ediyoruz.
No way I'm losing.
on altı bindeyiz. bir kilometre civarı kaldı. Yine yapamayacağım muhtemelen ama bakalım. yirmi bir bindeyiz ve beş yüz metre kaldı. Yapamayacağız yine ama en azından tamamlayalım. Şu son köşeyi şöyle biraz keko gibi hareketler yapalım şurada. Hızı düşürmeye çalışan Tofaşlı keko hareketleri. Neyse, o kadar yeter. Yine başaramadık. Bu sefer de on bir bin puanı kaçırdık.
Seriously?
Demek ki biz bu işi yapamıyoruz arkadaşlar. Evet. Mission failed.
Hey, Mac, I need your help.
Evet, Need for Speed Payback ile
Mind picking something up for me?
You know, I'm always down.
alakalı videom bu kadardı.
It's something you'll like.
Çok eğlenmedim.
Sending you the info.
Çok da eğlenmiyorum zaten. Ee, başka bir oyunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.